Ne yapıyorsun burada? Arabada mı uyudun?
Ben çocuklar uyanınca bir göreyim istedim onları.
Konuştun mu Ayşe Hanım'la?
Kim?
Polis olan. Duru'nun annesi. Kadın sana ulaşamamış. Beni arayıp durdu. Ben de aynı evde yaşamıyoruz artık. Boşanıyoruz hatta. Mahkememiz var dedim. Konuşabildiniz mi?
Sen mi aradın?
Kimi?
Polisi.
Ben niye arayayım ki polisi? Ardalı para yüzünden mi?
Mesajdakiler yüzünden.
Ne mesajı? Ne mesajı ya?
Almadın mı mesajı? Anlattım. Her şeyi anlattım.
Şey mi diyorsun? Bu özür falan dileyip çocuklar sana emanet dediğin mesaj mı? Yarısından çoğunu duymadım ki. Uğultulu geliyordu. Artık nerelerde dolaşıyorsan çekmiyordu telefonu. Söyle, ne anlatıyordun mesajda? Niye öyle bön bön bakıyorsun? Ne diyordun mesajda? Söylesene.
Ben seni öyle görünce restoranda Sinan'la bunca yıllık karım daha boşanmadan
Fingirdeşiyorlar mı diyordun? Yeni Adem der çünkü. Ben o kıl kuyruk şefimden yıllarca mobbing gördüm. Neler çektiğimi biliyor musun? Sinan da iş teklifinde bulundu. Kabul ettim. Evet ettim. Tamam. Ayrıca ben boşanmadan başka biriyle bir şey yaşayacak bir kadın mıyım? Ne demek istiyorsun?
boşanınca peki?
Sana ne? Sana ne ya? Dengelerimle oynuyorsun. Bunlara takılıp duracağına git kendine bir iş bul. Çocuklarımız kimseye muhtaç olmasın. Bunları düşün.
Heh. Al. Kendin cevap ver. Ayşe Hanım işte polis. Konuş.
Alo. Merhaba. <clears throat> Ayşe Hanım. Beni aramışsınız, kusura bakmayın. Emniyete mi? Tabii gelirim. Acele miydi acaba? Peki. Görüşürüz.
Emniyete gittiğinde de öyle boş boş konuşma, sahte para bastım falan gibi. Sen çocuğuna hatıra olsun diye bir kere eline yaptın böyle bir şey. Yine tuhafsın zaten.